Neden anlamıyorsun? Eğitim senin için çok ama çok önemli.
Bihari, saat beş oldu. Bondita'nın ne olmasının vakti geldi sence? Yetenekli bir ev hanımı olmasının. O halde Bondita'nın yetenekli bir ev hanımı olmasıyla kimse arasına giremez. Hadi bondita. Akşam duasının vakti geldi.
Anirudh. Sodamini. Sodamini çatıya çıkmış. Kurtar onu.
Mini mi? Ne olmuş?
Sanırım oyunumu burada bitirmem gerekecek. Sodamini'nin oyunu başlamak üzere.
Mini!
Pari abla! Bana bak, ben buradayım.
Mini aşağı düşeceksin. Ne yapıyorsun?
Önüne dikkat et Pari abla.
Mini geri çekil lütfen.
Sodamini! Sodamini!
Mini!
Sodamini dur!
Mini!
Pari abla dur. Pari abla daha fazla ilerleme.
Mini düşeceksin. Ne yapıyorsun orada? İn oradan!
Ne olursa olsun Pari'yi durdurmalıyım. Pari abla! Düşmene göz yumamam. İn oradan. Pari abla dur.
Pari abla! Dur lütfen!
Sen iyi misin?
Endişelenme anirudh. Ben Pari ablayı neyse ki düşmekten kurtardım anirudh. Pari abla, neden çatıda yürüyordun söyler misin? Ne işin vardı orada? Sürekli seslendik sana, çok bağırdık. Bizi duymadın mı hiç?
Bana neler olduğunu bilmiyorum Bondita. Hiçbir şey göremiyordum. Duyamıyordum. Kendimi çok derin bir uykudaymış gibi hissettim. Kendimi hiç iyi hissetmiyorum.
Artık endişelenmene gerek yok. Seninle ben ilgileneceğim. Bütün gün yanında olacağım. Yani ne istersen bana söyle, olur mu Pari ablacığım? Her şeyi yoluna koyduktan sonra da giderim.
Sodamini'den uzak dur.
Babacığım, siz ne zaman geldiniz?
Duymadın mı? Kızımdan uzak dur dedim. Onun üzüntüsünün sebebi sensin. Sorumlusu sensin. O burada senin yüzünden yatıyor. Beni anladın mı?
Ama ben Pari ablayı gerçekten çok seviyorum. Ben nasıl olur da onu...
Anirudh! Karına söyle buradan uzaklaşsın. Yoksa ben yapacağımı bilirim. Hemen dedim sana.
Baba, karışma. Eski meseleleri unut gitsin.
Anirudh! Karını buradan uzaklaştır yoksa ben...
Bondita, uzaklaş buradan.
Hayır, gitmeyeceğim avukat bey. Pari ablayı bırakıp nereye gideceğim söyler misin bana? Burada onunla ilgilenecek benden başka kimse yok işte. Ne yapacak kendi? Pari abla her ihtiyaç duyduğumda bana yardım etmedi mi? Dolayısıyla şimdi de onun bana ihtiyacı var. Onu nasıl bir başına bırakıp buradan gidebilirim Anirudh? Yani sence ben o kadar kötü biri miyim? Annem düşmanlarına bile kötü zamanlarında yardım etmen gerek diye söylerdi bana. Ve biliyorum Pari abla beni gerçekten çok seviyor. Benimle sürekli ilgileniyor. Eğer şu an onunla ilgilenmezsem bu hiç adil olmayacaktır. Ben kararımı verdim anirudh. Burada kalıp onunla ilgileneceğim.
Yeter Bondita. Tek kelime daha etme. Dediğimi yap, yeter.
Ama anirudh ben...
Sana git buradan dedim.
Git işte.
Anirudh,
Lütfen. Git.
Akşam duası da bitmiş. Artık ağır bir ceza alırım. Bugünüm gerçekten çok kötü geçti. Lütfen beni bağışla amcacığım. Sen bir şey söylemeden ben hemen gidiyorum. Bugünkü akşam duasına da katılamadım. Biliyorum bana çok kızacaksın sen.
Koyli. Gidip getirin şunu. Hadi.
Acaba amcam benden ne yapmamı isteyecek? Elini ilk kez öyle salladığında onu öğütmek zorunda kalmıştım. Şimdi ise ellerini tekrar salladı.
Ellerini göster.
Lütfen ellerime vurma, olur mu amcacığım? Çünkü sopayla vurulduğu zaman ellerim çok acıyor. Eğer dilerseniz tekrar un öğütebilirim. Ya da isterseniz tam bir hafta irmik helvası yemem. Hayır hayır, dört gün. İki gün yemesem olur mu amcacığım? Ne dersin, iki gün olur mu? Peki o zaman. Hata yaptığıma göre cezalandırılmaya mahkumum. Dilediğiniz cezayı verebilirsiniz amcacığım.
Şimdi kendini iyi hissediyor musun? Bu sandal ağacı ve şifalı otlardan yapılmış bir macun. Bazen sert olabiliyorum ama sonuçta biz bir aileyiz. Seni önemsiyorum Bondita ve bu yüzden senin için endişeleniyorum. Koyli.
Çok iyisiniz amca, teşekkür ederim. Macun acımı hafifletti gerçekten. Yemin ederim.
Ayrıca çok şekersin Bondita. Ellerini, ellerini göster. Öğretmen ne yaptı öyle sana? Kim böyle ders anlatır ki? Böyle mi öğrenecekmişsin? Lokmalar pek kabarık olmamış olsa da ilk seferin olduğunu düşünürsek senin için gayet güzel. Sana anlattıklarımı çok iyi öğrenmişsin Bondita.
Her şeyi öğrendim mi? Artık yetenekli bir ev hanımı ve bu evin gelini miyim yani?
Birazcık diyebilirim. Ama ama ben çok mutluyum. Kendimi çok iyi hissediyorum. Bondita, herkes her şeyi yapabilir mi? Her şeyi yapabilecek biri var mı bu dünyada? Balık suyun içinde yaşar. Ama uçamaz, öyle değil mi? Ya da bir kuşu düşünsene, havada uçabilir. Ama suda yüzemez, öyle değil mi?
Öyle, doğru diyorsunuz.
İşte bu. Ben de bunu söylüyorum sana. Tanrı'nın kadınları ve erkekleri ayrı yaratmasının bir nedeni olmalı. Yoksa sadece erkekleri yaratırdı. Ya da sadece kadınları.
Ama neden erkekleri ve kadınları farklı yarattı? Çünkü erkekler çiftçilik, ondan sonra ticaret, ağır işçilik veya askerlik gibi dışarıda yapılan işlerle ilgilenebilirler. Kadınlarsa yemek pişirmek, tören hazırlamak gibi ev işlerini yapmakta erkeklere göre çok daha iyidirler.
Ama amca ben şeyi anlayamadım. Kimin hangi işte daha iyi olduğuna kim karar veriyor ki? Çünkü köyümde çiftliklerde çalışan bir sürü kadın gördüm ben. Öte yandan düğünlerde ve diğer törenlerde yemek hazırlayan erkekler de gördüm. Eğer kızlar dışarıda çalışmazsa onların kapasitesini nasıl ölçeceğiz o zaman söyler misin? Kadınların gerçek gücünü ancak dışarıda çalışmasına bağlı öğreniriz. Bu yüzden çalışmalarına izin verilirse işte o zaman kadınları daha güzel anlayabilirsiniz amcacığım.
Ben diğer kadınları bilmem ama senin tartışma yeteneğinin farkındayım. Oldukça hem de. Yeter. Sadece farz et. Böyle düşün kızım. İdeal bir ev hanımı şayet olursan, istediğin zaman istediğin yemeği yapabilirsin. Mesela helva. Sadece hazırlamakla kalmaz, yiyebilirsin de.
Peki mantı yapabilir miyim amca?
Evet, elbette yapabilirsin. Tabii ki. Fakat okursan şayet eline ne geçecek? Ne kazanacaksın? Ne yiyeceksin? Öğretmenin sopasını mı yiyeceksin?
Ama kocam benim okumamı istiyor değil mi amca? Ayrıca ona benim doğruyu söylediğimi ve öğretmenin yalan söylediğini ispatlamak istiyorum.
Doğruyu söylediğini ben çok iyi biliyorum. Ama ben ne yapabilirim? Onun gibi öğretmenler hep böyledir. Her zaman. Ve onlar öğrencileri tıpkı bizim hayvanlara davrandığımız gibi sopayla kontrol ederler. Söyle bana, bunu mu istiyorsun sen hayatında?
Ama bir düşün. Azıcık düşün. Eğer eğitimi bırakırsan öğretmen de buraya artık gelemez, öyle değil mi? Sen merak etme, hem birkaç gün içinde pes edecektir. Sen bunu sakın düşünme. Tecrübelerime bakarak ben diyorum ki sen iyi bir ev hanımı olabilirsin ama okuyamazsın. Böyle biraz ders çalışarak, biraz iş yaparak doktor ya da avukat olabilir misin? Eğer bana inanırsan, senin ev işi yaptığını gören herkes senden övgüyle bahsedecektir. Herkes hem de, değil mi? Öyle değil mi? Ayrıca, ayrıca anneni çok seviyorsun sen Bondita. O da seninle gurur duyar. Değil mi? Köydeki insanlar ne diyecek ki? Şu kadına bakın. O çok yetenekli bir ev hanımının annesi. Kızını oldukça güzel yetiştirmiş. Ne hoş, ne hoş. Peki, anneni gururlandırmak istemez misin? Tamam. O zaman öğretmenin seni dövsün mü istiyorsun yoksa bir sürü anahtarının olmasını mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.